Genç Liderler ve Girişimciler Derneği Bodrum Şubesi 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı öncesi bir etkinlik düzenledi. Yaklaşık 1,5 aydır devam eden ve Bodrum'daki çeşitli okullardan 25 öğrencinin katıldığı fotoğraf yarışması sonunda dereceye girenlere törenle ödülleri verildi. Oasis Alışveriş Merkezi'nde düzenlenen ödül törenine dereceye giren öğrenciler ve aileleri katıldı. Çocuk Gözüyle Bodrum adı verilen yarışmaya birbirinden iddialı fotoğraflar katıldı. Ödül töreninde konuşan JCI Bodrum Şubesi Başkanı Şerife Yasemin Öz, çocuklarımıza, geleceğimiz gençlerimize yönelik böyle bir yarışma düzenledik. Katılım oldukça yoğundu. Bunlardan ancak 3'ü ödüle layık görüldü. Katılan herkese teşekkür ediyorum dedi.
Bu katılan yarışmacılardan
Yarışmanın organizatörlerinden olan yaklaşık 2 yıldır JCI Bodrum Şubesi üyesi İnşaat Mühendisi Ali Mutlu Köse, fotoğrafın bir sanat dalı olduğunun algılanması için böyle bir yarışma düzenlediklerini söyledi. Ali Mutlu Köse, fotoğraf konusunda bir farkındalık yaratmak, fotoğrafın bir sanat dalı olduğunun algılanmasını sağlamak ve bir kompozisyon üzerine fotoğraf çekilebileceği konusunda öğrencileri cesaretlendirmek istedik diyerek yarışmanın amacını açıkladı.
Katılan herkese çok teşekkür ediyorum. Bu bir sonraki aktivitelerimizde de bizi takip etmelerini diliyorum.
Yarışmada dereceye giren öğrenciler şöyle sıralandı. 1. Zeynep Türk, Gülümser Mehmet Danacı İlköğretim Okulu. 2. Bengüsü Alkan, TED Bodrum Koleji. 3. Nazlısu Can Kurtaran, Cemal Uslu İlköğretim Okulu.